Herkese merhabalar. Bugün Nazlı Senem Ünal Google'da hakkında aratılan şeylere cevap verecek. Nazlı, başlıyorum hemen ilk sorumla.
Başlayalım.
Nazlı Senem Ünal kimdir?
1991 Bursa doğumlu, oyuncu. <laughs>
Peki Nazlı Senem Ünal aslen nereli?
Kayseri.
Nazlı Senem Ünal boy.
1.70, 1.69, 1.68,5.
Nazlı... <laughs> Var mı arttıran?
<laughs> Yok yok, 1.69.
<laughs> Tamam. Nazlı Senem Ünal sevgilisi.
Yok.
Nazlı Senem Ünal abisi.
Hakan Emre Ünal.
Nazlı Senem Ünal dizileri.
Menajerimi Ara, Üç Kız Kardeş, Kötü Kan, Taş Kağıt Makas. <laughs>
<laughs> Peki bir iki tane de projeni arattıkları için onları da soracağım. Nazlı Senem Ünal çok güzel hareketler bunlar.
Aa, ilk projem, ilk göz ağrım, <laughs> ilk tecrübem.
Nazlı Senem Ünal menajerimi ara.
Ay, pandemi dönemi, ilaç gibi gelen muhteşem bir kadroyla unutulmaz bir anı, unutulmaz bir süreç.
Nazlı Senem Ünal Üç Kız Kardeş.
Değişim.
Ve son olarak da Nazlı Senem Ünal Binbir Gece Masalları.
<laughs> Masal gibi bir süreç, çok güzel.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Senin eklemek istediğin böyle Google'da veya işte haber sitelerinde hakkında yanlış bir bilgi var mıdır değiştirmek istediğin, dönüştürmek istediğin?
Yok, hepsi doğru.
Peki çok teşekkür ederiz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.